Ajans Yalova YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Yakup Koçal, eski belediye başkanlarımızdan Yakup Koçal'la birlikteyiz. Bugünkü konumuz dava. Daha önce yazdığınız bir kitap var Yakup abi. Ee, bu kitapta çeşitli davaları anlatmıştınız. Fakat gündemde olan da bir dava var şimdi. Ee, buradaki yazıda olduğu gibi okuyayım ama e, siz bir tane dava mı oldu bu zamana kadar? Bir tane davadan e, küçük bir ceza yemiştim demiştiniz. Fakat yeni davalar, yeni cezalar geldi. Niçin geldi, niye geldi? Biraz o mahkeme sürecini sizden alalım. Son davayla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Yıllar önce yapılmış bir şeyi diğer bir davayla birleştirip peşinden mahkeme heyeti bir ceza verdi. Kimine göre ya bu ceza değil ama sizin için önemli bir ceza diye nitelendiriyorsunuz. Şu davayı bir konuşabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi tabii ben çok, çok üzgünüm. Yani böyle bir e, muhatap olmam gerekmeyen bir konum olduğunu, durum olduğunu düşünüyorum. Hani başkaları dediğiniz gibi ya bu bir şey değil, ufak bir ceza gibi hafiften alabilir veya e, hatta beraat ettim gibi de düşünebilir. Ama ben e, bu ve buna benzeyen konulardan bir gün bile ceza almayı kendi ne vicdanıma anlatabilirim ne kabul edebilirim. Şimdi söylediğiniz gibi gerçekten iki bin on dört yılında ben belediye başkanlığını bıraktım. E, ondan evvel de belediyedeyken bir de biliyorsunuz ben e, siyaseten aslında yalnız bir adamım. Yani hiçbir siyasi partiye arkasını dayamayan, hiçbir cemaate sırtını dayamayan veya bir sermaye gücüne sırtını dayamadan cemiyet hayatını yürütmüş, siyaseti yürütmüş bir adamım. Onun için görev yaparken de çoğu kez müfettişler gelmiştir, sorgulamalar yapmışlardır. E bir de böyle arkanızda bir güç odağı olmadığı zaman da işin çok kolayı hemen işi mahkemeye sevk etmektir müfettiş açısından edilmiştir. iki bin on dört seçimleri bittikten sonra e, bir de tabii seçimleri hatırlatmak isterim. Şundan dolayı hatırlatmak isterim. O seçimlerde etkisi az veya çok ama neticede bana göre çok olduğunu inandığım üç tane aleyhimde atılan iftira ve karalama vardı. Üç çeşidi çok ön plana çıkmıştı. Bir tanesi benim altmış üzerinde, altmışın üzerinde ceza davasına muhatap olduğumu söylüyorlardı.
Evet.
Bir tanesi işte Bulgaristan'da otellerim olduğunu söylüyorlardı. Bir tanesi de meşhur bir böyle kavurma et, pilav, kavurma pilav diye bir şey vardı.
Evet. Pilav kavurma.
Şimdi tabii altmış tane ceza davasının olmadığını söylüyordum ama kimse inanmıyordu. Yoktu çünkü böyle ceza davası yoktu. Ben on yıldır Bulgaristan'daki otelleri falan da bulamadım zaten. Yani neredeymiş bunlar diye.
Bulamadınız.
Bir de herkes biliyor ki biz mal varlığımızın yarıya yakınını satarak cemiyet hayatını yürütmüş. Bu işte bedel ödemiş. Ben bundan da şikayet etmedim hiçbir zaman. Ama bir konu vardı. O kavurma pilav konuları. Şimdi aslında bu her şey hayırda hep şer vardır. Bu mahkeme sürecinin de İyi olan bir tarafı var. O iftiraların nasıl organize olduğu bu mahkeme, son mahkeme sürecinde deşifre oldu. İşte sanıklardan bir tanesi mahkeme zabıtlarında var. Bu zimmete para geçirmekten ceza yiyen Reşat'ın o kavurma pilav faturalarıyla ilgili bir sahte organizasyon yaptıklarını ve bunu da siyasi rakipleriyle beraber yaptıklarını biri söyledi. E bunu da kimse inkar etmedi. Yani o iftira böylece deşifre olmuş oldu. Ha bu işte diğer iftiralarla beraber yani bizim seçim kaybetmemiz olabilir. Bu kamu görevidir. Ölene kadar yapacak halimiz yok. Yapılmadı. Ama kaybeden Yalova oldu. Yani geçen bu süre içinde Yalova bu bunu hak et, Yalova da hak etmemişti bunu. Neticede bir tane ceza yediğimi söylemiştim. O cezada yine büyük sermaye grubunun FETÖ ile birlikte organize ettikleri, kendi ayaklarına basmıştım bu baz istasyonları probleminden dolayı. İşte üzerimize geldiler. Bizi e, ölüme mahkum edeceklerini zannettiler. Tabii gide gide iş dört bin liralık bir cezayla sonuçlandı. İşte ben de bu dava romanında bu süreci anlattım. Neler olduğunu. Gerçi dört bin lirayı da kabul etmedim. Onu da Yargıtay'a yolladım. Ama işte kaç sene oldu hala oradan cevap gelmedi. Büyük ihtimalle o dört bin lira da kalkacak, kalkması gerektiğine inanıyorum. Peki ne oldu? Yani ondan sonra ki ben romanı iki bin on sekizde yazmıştım. İşte belediye başkanlığı bittikten sonra mahkeme falan hiçbir şey kalmamıştı. Her şey çünkü onlarca müfettiş gelmiş, sorgulamalar yapılmıştı. Sonra şimdi, şimdi üç tane dava var aleyhimde. Bu üç davada iki bin yirmi ikiden sonra başlayan davalar. Bir tanesi sonuçlandı, iki tanesi daha devam ediyor. Nedir bunlar? Niye iki bin yirmi iki, değil mi?
Niye iki bin yirmi iki?
Hiç, hiçbir şey olmadı da ne oldu iki bin yirmi ikide?
Niye daha önce değil?
Olay şu, işte iki bin yirmi yılında bizden sonraki belediye yönetimiyle ilgili bir operasyon oldu. O operasyon sonucunda açığa alındılar ve bunlarla ilgili bir sürü soruşturma başladı. Bir sürü mahkeme dava açıldı. Yani bu en son dava bir tek dava değil. Başka davalar da var. Birkaç tanesinden ikişer buçuk yıl ceza alındı. Yani devam edenler de falan var. Ama bu mahkemelerde hep şu yaşandı. Bu arkadaşlar ve işte sırtlarına dayadıkları Cumhuriyet Halk Partili Ankara'daki yöneticiler, vekiller geldiler. Burada hatırlarsınız bir sürü tantanalar çıkıyor, kavgalar bile çıkardılar mahkemelerde. Ve hepsinde de niye iki bin on dört öncesinde buna dahil edilmiyor diye böyle bir psikolojik baskı vardı e, mahkeme heyeti üzerinde. Mahkeme, baskı olması bir şey ifade etmez. Yani baskı olsa ne olur? Benim alnım ak. Ben bundan hiç yüksünmedim de hiçbir zaman. Ama o iki bin ikide başka bir şey oldu. Hatırlayın, Yalova'da nerede bir cemiyet faaliyeti olsa herkes bizim siyaset yapma uslubumuzdan, bir partiye dayanmasak da insanlarla beraber organize yapma becerimizden, kabiliyetimizden hep bizi bir şeyler dahil etmeye çalışmışlardı.
Evet.
Evet. İşte nerede bir kongre olsa, birisi aday olsa orada muhakkak biz de ilintilendirmeye çalışmak falan filan.
Evet, Yakup Koçal ekibi vardı onun içinde falan.
Yani bunlar, bunların hiçbir tanesi doğru değildi aslında. Ama iki bin yirmi ikide bir şey daha oldu. Bir ticaret seçimleri girdi devreye. Ticaret seçimlerinde de yine böyle laflar var. Ben dikkate almıyordum bunu. Ama sonra işte İktidar Partisi'nin il başkanı çıkıp Demeç verince, benim aleyhimde sanki ben ve hakaret ederek demeç verince bir dakika hop ne oluyor diyerek o zaman madem öyle ben de müdahil olmaya çalıştım. Müdahil olduk, netice aldık ve kaybettiler. İşte hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin o mahkemelerdeki iki bin on dört öncesinin dahil edilmesi talebi, hem bu işte ticaret odası seçimlerinden sonra İktidar Partisi'nin en üst yöneticisinin bu tavrıyla beraber bir anda ben kendimi Vefa Beylerle ilgili açılan üç tane davaya eklenilmiş buldum. Nedir bu üç dava? Üç davada görevi ihmalle ilgili dava. Ama üçünü şimdi çok kısaca anlatmaya çalışacağım. Bana göre olması mümkün olmayan şeyler. Yani bir tanesi neticelendi. Nedir bu dava? Çok kısaca anlatmaya çalışayım. Belediyede bir personel evrakta tahrifat yaparak zimmetine para geçiriyor. Olay bu. Ha bu Vefa Beyler döneminde ortaya çıktı, yapılmış ama aynı işlemi bizim dönemin son bir buçuk iki yılında da yapmış. E bu ilk defa olan bir şey mi? Hayır. Yani Yalova Belediyesi'nde mesela bin dokuz yüz seksenli yıllarda Cengiz amcam zamanında, Cengiz Koçal zamanında, sonra İbrahim Uzun zamanında, sonra benim zamanımda dahi her dönemde belediyede, isimleri de var burada, listeleri, teker teker okumayayım bunları kim olduklarını. Her dönemde böyle tahribat yaparak zimmetine para geçirme işlemi olur. Ama bir yere kadar sonra yakalanırlar. Hiçbirinde şimdiye kadar bir belediye başkanına ifade dahi almış değillerdir. Çünkü ifade almayacak bir gerekçe yoktur. Ne yapacak? Belediye başkanı bunu nasıl denetleyecek? Ancak yakalandığı zaman ortaya çıkacak. Yani hırsızın denetlemesi olur mu? Adam evrakta sahtekarlık yaparak, tahrifat yaparken bunu nasıl denetleyecek belediye başkanı? Neyin ihmali var burada? Bir işlem değil ki bu. Hani yol yapılıyor da yol yapılmadı, niye denetlemedin? Bu öyle bir şey değil ki. Bir örneği de yok. Onun için ben bunu hiç yüksünmedim. Bundan dava açtı. Hatta dava açarken de yani eklemlediler. Ha niye eklemlediler? Çünkü bu benden sonraki dönemde, Vefa Beylerin döneminde işte ortaya çıktı. Çıktıktan sonra bu işi yapan kişi, bu işi yapan kişi işte Reşat denilen belediye personeli, belediye başkanı ve yardımcısı da ilintili bir takım iddialarda bulundu. Yani onların da bu işe dahil olduğunu ima eden, şununla ilgili yazışmalar doğrudur, yanlıştır. Ama neticede bir iddia var. E iki bin on dört öncesiyle ilgili böyle bir iddia da yok. Ne bir söylem var, ne bir böyle bir belge, bilgi dayanacağı diye bir şey yok. Neye göre ihmal? E bir iddia da yok. Yani son yirmi yılda Yalova Belediyesi'nde olan diğer zimmete para geçirme suçlarındakinden ne farkı vardı ki? Onlarda hiçbirinde dava açılmadı da bunda açıldı. Ha bu tamamen demin söylediğim iki siyasi şeyin arasında sıkışmış. Hani nasıl arkasında bir parti yok, güç yok, kimse yok. Bir garibana hem o tarafı tatmin etmek için hem de bunların işte o ticaret odasından kaynaklanan diye tahmin ediyorum psikolojisiyle böyle bir şey dahil edildi. Ve ben ilk ifade vermeye gittiğim zaman bununla ilgili savcıya söyledim. Dedim ki bir kere eğer böyle hani zimmet o yapan çocuğun bizde ilintili bir şey çıkarsa olması mümkün değil ama O zaman tamam, ne gerekiyorsa yapın. Ha çıkmadı. İhmal de diyemezsiniz ama hadi dedim ki ihmal dediniz. E bunda zaman aşımı var. Yani dava açılması mümkün değil burada. Ha şimdi ne oldu? Tamam şimdi işte bir yıl üç ay böyle ceza verdiler. Bugün işte avukatımızla beraber bir üst mahkemeye dilekçemizi verdik. Tam beraat talebiyle beraber ve bozulmasıyla ilgili. Ben inanıyorum ki bozulacak. Bozulması mümkün değil. Yani eğer en ufak bir hukukun kırıntısı varsa bu yüzde yüz bozulacaktır bir dava.
Yani mahkeme şunu mu dedi size bu cezayı verirken, ya biz cezayı verelim, Yalova'dan biz kurtulalım.
Mal <laughs> Bile, bilemiyorum ama maalesef bu psikoloji var işte.
Aynı futbolda bir VAR sistemi var. Hakem düdüğü çalıyor, bırak VAR versin kararı.
Müfettişlerde de oluyor. Aman biz karışmayalım, verelim mahkemeye.
Şimdi siz bu cezalarınızda ilgimi çekti. Yani siz senelerce her yıl müfettişler falan gelir değil mi Ankara'dan? Mülkiye müfettişler şeyler.
Ya tabii yani onlar bulamamış da.
Onlar bulamamış. İç denetim var galiba.
Tabii.
Orada da müfettişler var. Onlar da bulamamış. Mahkeme heyeti hangi belgeye göre ceza verdi bilmiyoruz tabii.
Şimdi bir belge yok. Yani özellikle iki bin on dört öncesindeki bunu Reşat ve diğer sanıklarda söylüyor. iki bin on dört öncesinde farklı diyor. Bir fark var. Ne fark var? iki bin on dört çünkü böyle bir ilinti yok, iddia yok, yazışma yok. Hiçbir belgeye ve dayanağa e, suç isnat edebilecek en ufak bir laf dahi yok. Neye göre ihmal? Neyse bunu üst mahkemeye itirazımızı yaptık bugün avukatımız marifetiyle. O zaman bununla döneceğini düşünüyorum. Ha bitiyor mu? Bahsettiğim iki tane daha dava var. Kısaca onlardan da bahsedeyim. Çünkü gerçekten komik. Aynı bu nasıl komikse bunlar da komik. Mesela bir tanesi devam ediyor. Biri Şubat ayında mahkemesi, birinde Nisan ayında mahkemesi. Bir tanesi şu. Belediyenin YAKAP diye bir kuruluşu var biliyorsunuz. iki bin on dört yılı sonu itibarıyla Yalova Belediyesi'nin YAKAP'a kağıt üzerinde borcu gözüküyor. iki bin on dört sonunda Yalova Belediyesi'nin elli milyon lira civarında borcu vardı değişik kurumlara. YAKAP da bunlardan bir tanesi ki YAKAP'ın başkanı da bendim aynı zamanda. Ha, YAKAP bununla ilgili bizim şeye şikayet etmemiş, faiz talep etmemiş, icraya vermemiş. Zaten belediye başkanının görevi bu tip e, borcu alacağın e, gelirinden fazlaysa faize düşerek belediyeyi zarara sokmamaktır. Bunun için gerekli öncelikleri yapar. Yani hiç böyle bir ceza durumu yok. Niye YAKAP'a borcum var? Bundan dolayı dava açıldı. Dahil edildim. Neye dahil edildim? Benden sonra Vefa Beyler zamanında YAKAP'la belediye arasında bir atışma, bir mahkeme, icra ve faiz söz konusu olmuş. Ama bu YAKAP'ın borcu iki bin on dört öncesinden başladı diye beni de eklemlediler oraya. Yine ihmalden dolayı. Ya böyle bir mantık olabilir mi? Yani bir Yalova Belediyesi'nin vergi dairesine borcu var, sana dava açıyoruz. Hiç böyle bir şey duydunuz mu Türkiye'de şimdiye kadar? Veya başka bir kuruma borcu var, dava açıldığını duydunuz mu? Bu yani bir ilkler yaşanıyor herhalde benim üzerimden şeyler. Biri bu. Öbürü de nedir biliyor musunuz? Hatırlarsınız iki bin on dörtten evvel biz büyük bir ulaşım projesi yaptık. Bisiklet yolları, akıllı duraklar, bisiklet durakları.
Evet.
Ha bizden sonra gelen yeni yönetim bunları kaldırdı.
İşte bizden sonraki dönemle ilgili gerekli soruşturmalar yaparken bu işte ihale dosyalarına da bakılmış. Tabi bu ihalede bizim dönemimizde yapılmıştı. Billboard reklamlarıyla beraber yapılmıştı. Onun içinde bu e, akıllı bisikletleri ve akıllı işte yüzlerce binlerce bisiklet, akıllı duraklar falan filan vardı. Demişler ki e, burada böyle bir ihalesiniz var belediye ama bunlar yok ortalıkta. Bu akıllı duraklar, bisikletler e, yok ortalıkta. Siz o zaman görevinizi ihmal ettiniz diye onlara dava açıyorlar. E bu, yönetimdekiler diyor ki vallahi böyle bir şey yoktu ki, bizim haberimiz yok diyorlar. O zaman diyorlar ki ne zaman bu ihale yapıldı? iki bin on ikide yapıldı. iki bin on dört öncesindekileri de yine de işin içine dahil ediyorlar. Niye sen bunu bunları yaptırtmadın madem böyle bir ihale yaptın diye. E halbuki bunun açılışını yaptık. Bunlar yapıldı. E bunları kaldırdılar. Şimdi bir şaşırdınız değil mi?
Evet, şaşırdım. Yani
İşte üç tane dava var. Üçü de ihmalle ilgili konular da bunlar. E varın siz hesaplayın bu nereye varacak diye. Ha önemli mi değil. E, biliyorsunuz ben on yıldan beri işte yazmaya çalışıyorum, okumaya çalışıyorum. Siyasette olmadığımı elli kere söyledim ama topluma siyaset, politik anlamında hizmet ettiğimi, nasıl hizmet? Fikir üreterek, kitap yazarak, yeni teorik kitaplar. İşte bir tane dava açmıştım. E demek ki şu üç tane dava bitince davanın yeni bir dava romanı çıkacak herhalde.
dava iki çıkacak. <laughs> Dava iki.
Çünkü gerçekten e, Türkiye'de e, örnek olabilecek, dediğim gibi belki benzeri olmayan açılan davalar. İhmal önemli değil ki ihmal, yani bir yüz kızartıcı bir şey değil gibi algılanabilir ama ben hak etmediğim böyle konularla ilgili bir gün daha ceza almayı kendim içime sindiremem. Ha başkaları aldıkları cezalardan memnun olabilirler, e, hatta aklandık diye düşünebilirler. Hayır, ben bunu üç dört gündür geceleri uykum kaçıyor, nasıl böyle bir sonuç olur diye cidden e, rahatsız olduğum bir konu. İnşallah dönecektir.
Üst, üst mahkemeden.
Ha biraz zamana ihtiyaç var belki işte mahkemelerin süreçleri ama Allah'tan da işte birkaç gün dua ediyorum. Allah ömür versin. Bir şu davalar neticene kadar yeni bir romanı e, Türk cemiyet hayatına hediye ederim. Çünkü bunların da aynı sonuçlanacağını, hiçbir bir gün daha ceza almadan üçünde sonuçlanacağını, eğer alırsa e, Türkiye'de hukukun gerçekten e, bittiği anlamına gelecektir diye düşünüyorum.
Şimdi borçlu olan herkes demek ki yani e, bir kamu kuruluşunda da çalışıyorsanız, kamu kuruluşu borçluysa eyvah ben de dava açılır mı diye tedirginlik yaşar.
Tabii şu, işte bizden sonraki dönemde, bizden sonraki yönetimin yaptığı o karşılıklı atışma, iki kurumun atışması, bir yakabın icraya vermesi, icradan da belediyenin parayı ödemesi, faiziyle beraber ödemesi, o faiz bir kamu zararı anlamına geliyor. Hani bizden sonrakilerle ilgili açılan davanın doğru veya yanlış bir dayanağı var. Ama iki bin on dört öncesinin farklı olduğunu, sorumluluk anlamında farklı olduğunu, ondan evvel böyle bir işlem yokken ne diye dava açılır, ne diye bunu eklemlenirsin?
Şimdi maalesef açıldı. Aynı bu da bisiklet durakları gibi de böyle. Bu da işte neticelenmiş olan bu davanın da ben aynı kapsamda ihmal dahi olsa hiçbir ihmali söz konusu olmadığını ve bunlardan Allah'ın izniyle inşallah aklanacağımızı düşünüyorum.
Peki e, Yakup abi, şimdi açılmış bir dava var. iki bin iki yılından itibaren galiba. E, görevden almalar konusunda ne diyeceksiniz? Sizin öyle bir görüşünüz var mı?
Vefa Beylerle ilgili.
Evet, evet.
Ya şimdi bakın. İşte ben çok taraf şey olmak istemem. Yani kendi yorumumu akıtmak istemem. Ama iki bin yirmide yapılan bir operasyon var. Operasyon bir takım şeylere dayanıyordu. İddialara dayanıyordu. Yazışmalar, işte ne bileyim görüntüler ve e bununla ilgili de benim duyduğum kadarıyla şu ana kadar açılan bir sürü dava var. Yani tek bir dava değil o operasyonla beraber. Birçok dava var.
Bu dava sonuçlanmadı yani daha.
Hayır. Şimdi bu zimmet davası sonuçlandı ama operasyonla beraber yapılan incelemeler de beraber açılan birçok dava var.
Yok. Vefa.
Mesela Sayın Belediye Başkanı'nın yediği bir iki tane ceza var bildiğim kadarıyla. İkişer buçuk yıl mı öyle bir şeyler var. İşte bunlar hep operasyondan sonra açılan, incelemelerden sonra açılan davalar. Daha başkaları da var olabilir. Onu bilemiyorum detayını. Yani böyle bir şey. Ha bundan dolayı görevden alınmalı mıydı? Bu siyasi bir karar. Bilemem. Yani ama gerçekten bunların hiçbir tanesinden ceza yemezse gerçekten burada çok gözle görünür bir siyah taraf olduğu söylen, söylenebilir. Ama görüyorum ki davalar da devam ediyor. Ha, alınmalı mıydı? E, alınmadan da yürütülebilirdi. Onun benim işim değil o tabii. Yani siyasi bir karardır.
Peki e, şimdi halk arasında dolaştığınızda size dava konusunda çok soru soruyorlar mı başkanım?
Ya sormuyor, inanmıyor herhalde vatandaş.
Yani
Yani çünkü biz de biliyor. Yani neticede biz Yalova'da doksan dokuzdan beri aktif siyasette, particilik anlamında siyasetteyiz. Onlar evvel de ticaret odasıydı, Yalova'da farklı cemiyet hayatı. Yani Yalova'da yaklaşık kırk yıla yakındır Yalova'da cemiyet hayatındayız. Herkes bizim hükmümüzü de bilir, cürmümüzü de bilir, anlayışımızı da bilir, hassasiyetimizi de bilir. Ama tabii halk böyle düşünse de ben bunu kendime vicdan dert ediyorum.
vicdanen rahatsızım.
Gerçekten kabullenebileceğim bir şey değil.
Peki başkanım, bundan sonraki süreçte ne yapmayı düşünüyorsunuz? Üst mahkemeye başvurdunuz. E, mutlaka mahkeme bir çözüm süreci ama süre alır bu, biliyorsunuz. Ankara'ya gitti mi süre alır.
Evet.
E, siz hep böyle içinizde yanan ateşle mi duracaksınız yani?
Yani bu neticelerine kadar da bu benim içimde bir kor halinde duracaktır. Ama onun için işte inşallah bir an evvel neticelenir. Veya hiç en azından neticelerine kadar Allah'ın bana ömür vermesi için dua edeceğim ki neticelensin ve ben bununla ilgili hatıratımı yazayım. İster roman biçiminde, ister başka türlü.
Şimdi sizin döneminizde de e, görev yapmış biri olarak söyleyeyim. Yani sizin e, ilk göreve geldiğinizdeki mal varlığınızla şimdiki mal varlığınız arasında yarı yarıya fark olduğunu da biliyorum. Azalma yönünde.
Ne biliyor bunu Yalovalılar biliyorlar.
E, Buna rağmen e, bu tür şeylerde, bu tür davaların içinde konu olmanız da bana şey geldi.
Zaten hayır, açılan dava bana yönelik bir zimmet veya irtikap suçlaması yok zaten. İhmalle ilgili bir var. Ama bunu da kabul etmem mümkün değil. Zaten en çok ağrıma giden bu tip açılan bir davanın aynı fotoğrafın içine sokulmuş olmak.
Evet.
Ağrıma giden taraf bu. Yoksa tamam ama işte bunu tabii karıştırılıyor. Sanki hepsi aynıymış gibi. Zaten bana, bana isnat edilen suç görevini ihmal ettin gerekçesiyle açılıyor. Bir irtikap değil. Yani bir parasal menfaat değil, zimmet değil veya değil ama fark etmez.
Ama başkanım,
Aynı karede gözükmek kabul edebildiğim bir şey değil.
Türkiye'de Türkiye'deki belediye başkanlarının hangisine görevi ihmalden dava açılmıyor ki? Hepsine açılıyor. Yani onlar ceza alıyor mu?
Ya önemli değil. Hayır ben bak ne diyorum, bunca yıldır belediye başkanlığı yanında bana çok yeni müfettişler geldi, davalar açıldı. Ben hiçbirinden yüksünmedim. Hiçbirinden çıkıp kamuoyuna bunu şikayet konusu yapmadım bile. Çünkü ben gittim adalete hesabımı verdim. Dedim ki hepsinden aklandım. Hiç böyle bir şey olmadı. Bir tane işte o da dört bin lira yediğim ceza ki o da bana göre bir FETÖ ve büyük sermayenin organizasyonuydu.
Evet, dört bin lira.
Onu da tabii roman olarak yazdım onu ama kabul etmediğim için.
Ve kitaba konu olmuş bir. <laughs>
Ama yoksa böyle bir şey olmasa açılır. Ben gider hesabını veririm. Yani ha olabilir insanız, hata eksik de yapmış olabiliriz. Ha yeter ki yüz kızartıcı bir şey olmasın. Ha bunlar da bu açılan davada da benim açımdan yüz kızartıcı bir şey yok ama ben haksız yere bir gün daha ceza almayı işime sindiremem, kabul etmiyorum. Bunlardan da Allah'ın izniyle e, gerekli sonucu elde edeceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi çok güzel ifade ettiniz. Mutlaka herkes de anlamıştır. Zaten çok fazla üstünde durmuyorlar sizin aldığınız cezadan dolayı ama sizi tabii etkileyen durum var. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı ee, bu süreç için başkanım?
Hep, yani nasıl tanımlayayım? Bu bana göre bir itibar suikasti. Bana karşı yapılan bir itibar suikasti. Ha bunda dahli olanların, yani öğrendikçe nasıl yapılan bir iftira bu mahkeme sürecinde kavurmalarla ilgili deşifre olduysa muhakkak bunlar da zaman içinde, şimdi ben ajan değilim, bunu kim yaptı, kim bunda dahli var onu bilmiyorum ama muhakkak çıkacaktır ortaya. Çıktığı zaman da biliyorum ki Allah'ın adaleti hepsi gerekli karşılığı görecektir. Ondan bir şüphem yok ama yazık oluyor. Yani bu şehre yazık oluyor. iki bin on dörtte bu iftiralarla şehir ne hale geldi şu anda gözüküyor. Şehir kaybetti. Yoksa yani ben şahsen bir şey ne kaybedeceğim? Ben zaten var, siyaset yaptığım müddetçe kendi varlığımı eksiltmiş, kaybetmiş bir insanım. Ama işte şimdi oturuyoruz, kitap yazıyoruz, roman yazıyoruz. Fikren e, ülkeye yine hizmet etmeye çalışıyoruz.
Yani bu şehri sevmenin e, bedeli bu olmamalı.
Bedeli. E bunu bilerek girdik. O, o anlamda bir şikayetim yok. Biz atamızdan, dedemizden, babamızdan, ailemizden e, siyaseti bir hizmet yapmak ve hizmetin de bedeli olduğunu şuuruyla yapmak noktasında zaten bilinçliydik. Bundan bir şikayetimiz yok.
Bugün size yapılanlar daha sonra mutlaka eninde sonunda döner. Yapan kişilerin de kendisine doğru yönelebilir diye diyelim.
Tabii olacak ama ben işin orasında değilim. Ben e, neticenin bir an evvel bitmesi için dua edeceğiz.
Evet. Ben yine de e, Yalova'nın sevilen, sayılan belediye başkanlarından, Yalova'ya hizmet etmiş kişilerden biri olduğunuz için Yalovalıların gönlünde siz hala ayrı bir yerdesiniz. Bunu özellikle, özellikle bilmenizde fayda var.
Sağ olsun, onu biliyorum. Yani halk, halkın bu konuda bir şey yok. Şimdi bana arayanlar, soranlar söylüyor. Yani geç bunları, boş ver, tak, takma kafaya diyor. Ama ben haksızca bir şeye muhatap olduğum için biraz kafaya takıyorum.
Evet. Haksızlık her zaman e, insanların yüreğinde yara olarak kalacaktır.
Evet.
Evet, bugünkü konumuz davaydı. Önceki davaydı, yeni davaydı. E, belediye başkanımız Yakup Koçal'dan dava sürecini dinledik. Son dava sürecini dinledik.
E daha iki tane daha var. İşte anlattım.
İki tane daha var. Onları da daha sonrakilerde dinleriz başkanım. Demek ki sizin kitaplar bir dava. Eğer bu sonuçlanırsa ikinci dava, öbürleri de sonuçlanınca üçüncü dava kitabı olarak peş peşe çıkalım.
E, yok inşallah gerek kalmadan beraatle sonuç ama beraatle sonuçlansa da bu bir süreçtir.
Ama davayı da berata çeviririz o zaman başlığı.
Türkiye'de Türkiye Türkiye'de maalesef hukukun zafiyetini ve toplumsal ilginin, kuralların nasıl sıkıntıya girdiğinin bir hikayesidir bu. Türkiye'nin bu yüzyıldaki, bu çağdaki, bu senelerdeki fotoğrafı aslında geleceğe miras kalsın diye yazmakta fayda var. Yazacağız inşallah. Teşekkür ediyorum açıklama fırsatı verdiğiniz için.
Evet, biz teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.